Kocaeli İl ve İlçeleri Taksiciler Birliği, Gebze Belediye Başkan Yardımcısı Mahmut Yandık'a bir ziyaret gerçekleştirdi. Ziyaret sırasında esnafın yaşadığı sorunlar hakkında görüş alışverişinde bulunuldu. Taksiciler Birliği Başkanı İsmail Tozlu, çözüm önerileri doğrultusunda taleplerini dile getirdi. Başkan Yardımcısı Yandık ise, İsmail Tozlu ve ekibine teşekkürlerini iletti ve taksici esnafının her zaman yanında olduğunu, bundan sonra da destek vermeye devam edeceğini ifade etti.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim başkanım. Bugün biz sizleri ziyaret ettik. Taksi esnaflarımızın sorunlarını anlattık. Sizler de dinlediniz.
Eyvallah.
Elinizden geleni yardımı başkan yardımcılığınızdan beri bizlere ve esnafımızın da selamını getirdik.
Eyvallah.
E, sözü size bırakıyorum başkanım.
Şimdi üstadım öncelikle teşekkür ediyorum. Taleplerinizi dinledik. İnşallah ortak bir çözüm bulmaya çalışacağız. Bir gayret göstereceğiz. Ee, bazen her istediğimiz anda olmuyor ama biz onları zaman içerisinde değerlendiriyoruz ve esnafımıza mağdur etmeyecek bir çözüm bulmaya çalışıyoruz.
Tabii.
Ben ilginize çok teşekkür ediyorum.
Tabii biz de ben teşekkür ediyorum. Taksici esnafımızdan sizlere çok selam var. Yönetim kurulu arkadaşlarımızın çoğu biliyorsun çalışıyor.
Aleykümselam. Hı hı.
E, şoför kıtlığı olduğundan dediler bizim yerimize başkanımız olarak siz selamlarınızı iletin. Biz de sayın basınımızla beraber, arkadaşlarımızla beraber sizlere teşekkür ediyoruz.
Eyvallah, eyvallah. Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.